Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Seçim Galatasaray'da her zaman çok keyifli bir dönem, seçim dönemleri. Bir şölen, bir bayram niteliğinde geçiyor. Dün de öyle oldu, gördünüz yani aşağı yukarı dört bin beş yüz beş bine yakın Galatasaraylı buradaydı. Birbiriyle görüşüp sohbet eden, kaynaşanlar. Yani seçimin en büyük özelliği Galatasaray'da bu. Tesadüf, bugün de pilav günümüz. İki tane bayram gününü bir arada yaşadı Galatasaray. Çok keyifliydi.
Başkanım, bu sabah uyandığınızda neler hissettiniz?
Valla Galatasaray için, hizmet için geldiğimiz için arkadaşlarımla beraber mutluluk hissettik. Genel kurulun bize, bizi bu göreve layık görmesi de çok önemliydi. Onun için bundan sonra biz borcumuzu Galatasaray'a ödeyeceğiz. Hizmet yaparak Galatasaray'a en büyük faydayı sağlamak için arkadaşlarımla beraber sabırsızlanıyorum. İşte salı günü mazbata törenimiz var. Ondan sonra iş başındayız. Galatasaray'ı mutlu etmek, taraftarı mutlu etmek, camiayı layık olduğu yerlere taşımak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlarımla beraber.
Başkanım şimdi taraftarların da çok istekleri var. Özellikle bir
Şimdi görevimizi aldığımız zaman biz zaten şu anda bu seçime hazırlanırken bazı çalışmaları da yürütüyorduk. Yani salı günü mazbatadan sonra yeni başlayacak değiliz. Bayağı çalışmalarımız var. Hem finansal boyutu itibariyle işin hem de işte hem amatör sporlarda hem de futbolda transfer çalışmaları için gerekli çalışmaları yani yaptık. Dolayısıyla biraz hızlı hareket etmek zorundayız. Sezon başlıyor. Salıdan itibaren görevi devraldıktan sonra gerekeni yapacağız.
Başkanım, teknik direktör konusunda nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Yerli mi, yabancı mı?
Valla şimdi onu biz e, salı günü önce e, Sportif A Ş'nin yönetim kurulunu oluşturmamız lazım. E, Dolayısıyla Sportif A Ş Yönetim Kurulu'na bağlı olarak oradan bir açıklama gelecektir. Onun yönetim kurulu oluşturduktan sonra o zaman siz de duyarsınız. Bak şu anda tarih veremiyorum. Önce görevi devralmak lazım.
peki belli mi? Adaylar
Sportif A Ş yönetimini hazırladıktan sonra duyacaksınız.
adaylar mı var?
Sportif A Ş Yönetim Kurulu'nu açıkladıktan sonra duyacaksınız. Şimdi yaklaşık üç veya dört tane nokta transferimiz var. Takımı bozmayı düşünmüyoruz. Tabii transfer gelişmelerine bağlı olarak bazı kararlar değişebilir. Ama şu andaki görüşümüz o.
Başkanım, Torrent'le bir görüşmeniz olacak mı? Yani ondan, onunla bir fikir alışverişinde bulunacak mısınız?
E, görevi devraldıktan sonra elbette ki Torrent bizim e, antrenörümüz, görüşeceğiz elbette yani.
Aslında son
Efendim bugün pilav günü, pilava hoş geldiniz. Şimdi aşağıda pilav zamanı. E, dolayısıyla bugünün anlamına ve önemine binaen biraz o konulara e, yoğunlaşsak iyi olur.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Yunus Akgün için Sassuolo devrede.
Galatasaray'ın genç yıldızı Yunus Akgün için yeni bir iddia gündeme geldi. Yunus Akgün sayesinde Galatasaray bir taşla iki kuş birden vurabilir. İtalya'dan gelen iddialara göre Sassuolo Yunus'un transferi için Atalanta ve Roma'nın rakibi oldu. Sassuolo'nun bu transferde Lazio, Roma ve Atalanta'ya göre bir avantajı var. O da Galatasaray'ın listesinde yer alan Mert Müldür ile Kaan Ayhan. İtalya'da Sassuolo, Mert ya da Kaan önererek Yunus'u kadrosuna katabilir iddiası ortaya atıldı. Açıkçası Galatasaray bu teklifi kabul etmeyecektir. Yunus'un şu anda Avrupa'dan birçok isteğini var. Galatasaray satıyorum dese minimum on milyon euroya kesin satar. O yüzden Galatasaray'da Mert ya da Kaan'ın tekini alarak Yunus'u takasta kullanmaz. Minimum on beş milyon euroya satacaktır. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Mert Müldür ya da Kaan'ı alarak üstüne biraz da parayla Yunus'u siz verir miydiniz? Galatasaray'da yeni başkanın gündemi yoğun. Galatasaray'da dün nefesleri kesen bir seçim yaşandı. Oylar sayıldıkça heyecan tavan yaptı. dört bin beş yüz üyenin katıldığı seçimde Hamamcıoğlu iki bin yetmiş üç oy, Özbek ise iki bin iki yüz sekiz oy aldı. yüz otuz beş farklı başkan olan Dursun Özbek, Ocak iki bin on sekizde ayrıldığı koltuğuna yeniden oturdu. Yeni yönetimi zorlu bir maraton bekliyor. Salı günü mazbata töreniyle görevlerine resmen başlayacak olan Dursun Özbek yönetimi kısa vadede futbol takımına yirmi milyon euro ödemek zorunda. İşte yeni başkan ve yöneticileri bekleyen finansal yük. üç aylık birikmiş futbolcu ve teknik heyet alacakları yaklaşık sekiz milyon euro. Cicaldau başta olmak üzere ötelenmiş bonservis taksitleri, o da yedi milyon euro. Muhammed'in satın alma opsiyonu dört milyon dolar. Torrent'in tazminatı bir buçuk milyon euro. Yıkık vaziyetteki Galatasaray Adası'nın eski haline dönmesi için yirmi iki milyon T L masraf yapılması gerek. Ağustos ayında Bankalar Birliği Anlaşması kapsamında ilk faiz ödemesi gerçekleşecek. O da üç yüz milyon T L civarında. beş yüz milyon T L'den fazla borç ödemesi gereken yönetim transfere kaynak yaratıp Kemerburgaz, Mecidiyeköy ve Kapalı Basketbol Salonu gibi projelere finansman bulmaya çalışacak. Başkanlık koltuğuna Dursun Özbek'in oturmasıyla birlikte Erden Timur da Sportif A Ş'de görev alacak. Erkek basketbol takımının sponsorluğunu üstlenen ve takımın ligde yarı finale çıkmasının mimarlarından biri olan Timur, ayrıca Stat ismi sponsoru olarak da Elmas yönetimine destek vermişti. Sarı Kırmızılı Kulübün Florya, Kemerburgaz, Galatasaray Adası gibi yapılması gereken yerlerin projelerinde Dümen'de Nef Yönetim Kurulu Başkanı Erden Timur yer alacak.
Galatasaray'da Marcelo Gallardo iddiası. Galatasaray Kulübü'nün olağanüstü seçim genel kurulu Galatasaray Lisesi'nde gerçekleştirildi. Dursun Özbek, rakibi Eşref Hamamcıoğlu'nu saf dışı bırakarak Sarı Kırmızıların otuz dokuzuncu başkanı oldu. Radyo Gol haberine göre Galatasaray'da teknik direktör için geri sayıma geçilirken Dursun Özbek'in hoca adayları arasında Marcelo Gallardo var. Arjantinli kırk altı yaşındaki teknik direktör şu an River Plate'i çalıştırıyor. Gallardo'nun takımıyla otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi var. iki bin on dört yılından bu yana River Plate'i çalıştıran Gallardo üç yüz seksen yedi maçta görev yaptı ve bir nokta seksen dokuz puan ortalaması tutturdu. Levent Tüzemen de açıkladı. Algılar değil, proje kazandı. Sabah gazetesi yazarı Levent Tüzemen Galatasaray seçimini köşesinde değerlendirdi. Galatasaray kongre üyelerinin sağduyu sahibi olanları doğru bir kararla Dursun Özbek başkan seçti. Nefes nefese, kıran kırana geçen bir seçime tanık olduk. İki başkan adayı da kadrolarını ve projelerini ortaya koyduklarında Dursun Özbek ile Eşref Hamamcıoğlu arasında ciddi bir fark vardı. Özbek'in ekibi hem deneyimli hem tecrübeli hem de donanımlıydı. Özellikle Erden Timur'un projeleri, Cemal Özgürkey'in Columbus projesi göz kamaştırıcıydı. Bu iki projeye karşı Hamamcıoğlu ciddi projeler üretemedi. Galatasaray seçimini söylemleriyle ve yarattığı algılarla siyasi bir seçim havasında yürütmeye çalıştı. Özellikle Habertürk'e yaptığı söyleşide ben bu seçimi İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimine benzetiyorum demesi yanlıştı. Hele hele oyunu attıktan sonra Eşref Bey'in bugün burada Galatasaray'ın bağımsızlık seçimi yapılacak demesi daha da şaşırtıcıydı. Benim bildiğim, tanıdığım Galatasaray camiası siyaset üstü bir kurumdur, dev bir markadır. Algı operasyonları, üstelik divan başkanlığı döneminde sürekli yerden yere vurduğu Mustafa Cengiz'in ekibinin oylarını alması ve çatışma yaşadığı Elmas'tan destek görmesi daha şaşırtıcıydı. Kazanmak kadar kaybetmek de bir onurdur. Dursun Özbek'in kazanması netleşince salondan ayrılan Eşref Hamamcıoğlu'nun bazı taraftarlarının çevreye öfke saçmaları doğru değildi. Galatasaray bu ayrışmalara son vermelidir. Özbek ve ekibinin kadro kalitesi Galatasaray'ın sorunlarına çözüm üretecek güçtedir açıklamasını yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.